Havai fişek mi? Ne havai fişeği? Havai fişek mi buldun? Yak bakayım yak, çok merak ettim. Yuh, yanıyor mu ki? Kaç Mustafa, kaç, yanıyor, kaç yanıyor. Uzaklaş Mustafa, bu tarafa gel. Havaya uçacaksın. Havaya uç. Bir dakika. Yuh. Bıyıklı gel gel, sen de gel. Bıyıklı. Şşt, dostum gelsene. Havai fişek var, gel gel. Havai fişek, havai fişek gel. Gösteri var. Bıyıklı bak bak, havai fişek gösterisi bak. Havai fişek bıyıklıyı patlattı mı? Bıyıklı nereye gitti? Havai fişeği mi patladı? Bana cevap ver. Aa, yine horon tepmeye başladı. Hadi müzik eşliğinde horon tepiyoruz. Hop.
Harikasın. Mükemmelsin karanlık. Tep bakalım, hadi bakalım. Karanlığın, hayaletin horon sahneleri. Oo! Elini tutuşalım mı? Karanlık el ele tutuştum, horon tepiyorum. Hop hop. Hadi oğlum. Horoncu karanlık hayalet.
Bak ben kötü biri değilim. Ay sana ayıcık getirdim. Dostum ayıcık. Ayıcık getirdim, ayıcık. Karanlık. Ayıcık var. Allah gene geliyor. Karanlık. Bak oğlum dur, ne yapıyorsun? Dostum yapma. Hayır. Hayır karanlıkçım. Dur. Tövbe estağfurullah. Lan. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle like'larınızı alırım. Geçenki videoya 1000 like istemiştim. Elinize sağlık, 1000 like atmışsınız. Bu videoda yine 1000 like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada çekilişle ilgili çok fazla soru soran arkadaş var. Arkadaşlar çekilişte size ne çıkarsa çıksın 4 hediyeden istediğinizi değişebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani siz ne isterseniz ben onunla değiştireceğim size çıkan hediyeyi. 4 hediyeden size hangisi çıkarsa çıksın. Abi ben bunu değil şunu istiyorum derseniz onunla hediyeyi değişiyorum diyorum. Like'ları unutmayın arkadaşlar. Size güveniyorum arkadaşlar. Yine 1000 like'ı geçeceğinize eminim. Like'larınızı esirgemeyin. Devam edelim hadi. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Hello Neighbor mod bölümüne hoş geldiniz. Ve Mustafa yanımda. Oğlum Mustafa ile birlikte, yani Bulgur Mix. Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum nereye gidiyorsun? Ama dostum orada değiliz. İçeri gideceğiz. Bir dakika. Gel ama bak içeri gidelim, bir şeylere bakalım. Evet arkadaşlar şöyle gel evin arkasına bir dolaşalım bakalım ne var ne yok. Sonra evin içine gireriz. Önce evin arkasında ne var ne yok diye bakalım. O kadar güzel moda benziyor ki bunu Hello Neighbor mod diye söyleyeyim dedim. Çünkü hani Roblox olmasına rağmen inanılmaz güzel yapmışlar. Bu bayağı bir Hello Neighbor mod. Aa bak burada yeşil kilit var Mustafa. Bunun anahtarını bulmalıyız. Bak gel. Yeşil kilit. Aa gerçekten. Vay, onları almalıyız. O alet çalışıyor mu? Bakalım mı? Aa çalıştı. Mustafa tıklayınca çalıştı. Gel gel devam edelim hadi. Ha bir dakika, burada bir kablo gidiyor Mustafa. Şu kabloyu takip edelim. Takip et, takip et. Arkadaşlar hakikaten adam o kadar güzel yapmış ki baksana da kablosu mablosu her şeyi var. Ha burada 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 burada. Kol var, aç aç kolu aç. Olmadı. Yukarı çek. Ha oldu, tamam, elleme. Bir şey yaptık. İçeride bir şey açıldı. Gel koş içeri gel. Çabuk. Şuradan içeri girelim. Ya hayran kaldım ya Roblox'ta. Bir dakika, bıyıklı içeride, bıyıklı içeride gelme. Gitme gitme dur. Bıyıklı dostum ne yapıyorsun? Oğlum bak Roblox'ta bile seni bırakmıyoruz ha. Her yerde karşımıza çıkıyorsun bıyıklı. Nereye gitti o? Yukarı kaçtı galiba. Ha geliyor kaç, geliyor kaç.
Seni yakaladı mı? Tamam gel hadi gel. Birlikte gidelim gel. Evet arkadaşlar hemen gizemlere dalıyoruz. İnanılmaz bir şekilde Roblox'ta bu kadar güzel bir Hello Neighbor çıkacağını yani rüyamda görsem inanmazdım. Evet şimdi bıyıklının asıl odasındayız. Mustafa anahtar anahtar gel. Gel şurada anahtar var. Bak bak kırmızı anahtar. Al anahtarı al. Aldın mı? Tamam o sende dursun. Gel şimdi. Şuralara da bakalım burada ne var ne yok. Burada bir kapı var. Aa bir dakika. Gel dolaba falan bakalım ne var ne yok diye. Dolap boş. Dolapta bir şey yok. Çekmeceleri falan aç. Bir şey bulursan bana söyle bak. Var mı bir şey? Çekmecelerde var mı? Boş mu çekmeceler? <laughs> Fasulye mi? Fasulyeyi ne yapacağız? Dur bir dakika şuralara iyice bakalım. <laughs> Fasulye yemeye gidelim. Başka bir şey yok mu? Gel kırmızı anahtar nereye açıyor onu bulalım gel. Ah bıyıklı geliyor sıkıştık kaç. Nereye kaçacağız? Bıyıklı geliyor sıkıştık burada. Allah. Ay beni de yakaladı. Bıyıklı terbiyesiz. İkimizi birden neden yakalıyorsun? Anahtarın sende mi hala? Anahtar elinde mi? Tamam hadi gel. Evet mükemmel. Bakalım şimdi ne olacak? Anahtar bir elimizde yavaşça gidip anahtarın nereye açtığını bulmalıyız. Şu kapıyı kapatayım şimdi. Buradaysa gelmesin. Tamam. Ha Mustafa gel. Koş koş koş. Kırmızı anahtar. Şurayı aç. İçeri gir içeri içeri. Ne var? Yeşil anahtar. Aa dışarıdaki al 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 çabuk çabuk al gel. Benimle birlikte gel dışarı. Koş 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 koş. Çabuk kimse yok. Şu an kimse yok. Gel bu taraftan dolaşalım gel. Bıyıklı görmesin gizlice gidelim. Şuradan doğru gidelim. Arka taraftaki yeşil anahtarlı yeri açalım. Ha orada bak. Evet inanılmaz arkadaşlar şu an <laughs> ya hayranım hakikaten Hello Neighbor gibi yani bu kadar güzel bir Roblox'ta oyun yapana gerçekten tebrik ediyorum. Ve yeni bir gizemle karşı karşıyayız. Mustafa ne var? İngiliz anahtarı. Sende ne var? Yuh! Torun çekici mi o? Bayağı torun Bıyıklı arkada kaç kaç bu tarafa gel. Bıyıklı arkanda. Bıyıklı arkanda bu tarafa gel. Orada evin yan tarafında. Evin yan tarafında kaç bu tarafa gel. Çok benle gel. Gel. Vurma. Hayır hayır sakın. Hayır. Hayır. Mustafa yapma. Saldırma bana. Dur bir dakika. <laughs> Gel, gel hadi. Kapan benim de ayağıma demin kapandı. Şuradan doğru gidelim. Dur bakalım. Şu odada ne var? Gel bakalım. Burada ne varmış? Vay çekmecelere bakalım mı? Açılıyor mu bunlar? Açılıyor bak içi boş. Şunda ne var? Bunda boş. <laughs> Aynı, vay ana aynı gerçek bıyıklı sobası gibi. Yuh. Çok iyi yapmışlar ya. Gel hadi üst kata çıkalım. Üst katta ne var bakalım gel. Şuradan gidelim. Ah Mustafa burada duvar var. Şurayı denesene o çekiç kırıyor mu? Vallahi kırdı lan. Dur. Levye. Ah. Bir dakika. Al levyeyi al. Tamam. Ha, <laughs> kutuyu da aldı. Kutuyu bırak. Tamam gel. Şuradan gidelim. Orada ne var? Ha Mustafa levyeyle şunu aç. Levyeyle şunu aç. Tahta tahta. Mustafa. Tahta var. Levyeyi aç. Çabuk. Bende levye yok. Aç kapıyı aç. Mavi mavi kart. Çabuk al. Çabuk al. Hadi sen al. Dur bir dakika çekmecede bir şey var mı? Çekmece boş. Tamam başka bakalım ne var burada? Buralarda bir şey yok. Burada bir şey yok. Nerede?
Yuh, kaç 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 kaç. Kaç gelmeden kaç, çabuk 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 gelmeden kaç. Aşağı kaç gelmeden. Çabuk çabuk gel. Gel gel gel. Gel dışarı kaç çabuk çabuk. Geliyor mu? Bıyıklı. Ne oldu dostum? Böyle alt ederiz. Ne alacaksın? Az bir dakika, gelir mi? Bıyıklı. Bıyıklı. 2 kilo şeker var mı? Evde şeker kalmadı bak. Canım kardeşim. Bıyıklım benim. Neredesin dostum? Nerede o? Bir dakika, yukarıda bir yerde. Bıyıklı. Bak. Dostum. Nerede olduğunu söyle çabuk. Burada bir yerde mi? Aa bir dakika. Burada şey var. Şemsiye var. Şemsiye bulduk. Ha, çok iyi. Aa, bıyıklı burada yanımda. Mustafa kafanın üstünde. Kaç Mustafa kaç. Hadi ya. Nerede? Şimdi nerede? Bir dakika. Kaçını direkt kayboldu ama. Havai fişek mi? Ne havai fişeği? Havai fişek mi buldun? Bakayım bakayım, göster bana göster. Yak bakayım yak, çok merak ettim. Yuh, yanıyor mu ki? Kaç Mustafa kaç, yanıyor kaç yanıyor. Uzaklaş Mustafa, bu tarafa gel. Havaya uçacaksın. O ne lan? Havai fişek patladı bildiğin ha. Havaya uçtu. Bir dakika. Yuh. <laughs> Şuraya bak Mustafa, harika. Bıyıklı. Dostum. Dostum havai fişek attık. Allah'ım ya Rabbim, ortalık kırılıyor. Bıyıklı gel gel, sen de gel. Bıyıklı. Şşt. Dostum gelsene. Havai fişek var, gel gel. Havai fişek, havai fişek gel. Gösteri var. Bıyıklı bak bak, havai fişek gösterisi bak. Bıyıklı havai fişek gösterisi. Havai fişek bıyıklıyı patlattı mı? Bıyıklı nereye gitti? Havai fişeği mi patladı? Aa kayboldu. Gel bir dakika gel. Nerede? Sende ne var? Elinde neler var senin şimdi? Levye var başka. Çekiç. Bende de İngiliz anahtarı var. Gel. Gel İngiliz anahtarıyla arkayı açalım önce gel. Benle gel bakalım çatıda ne varmış, oraya bakalım gel. Hadi benle birlikte gel çabuk çabuk. Çok merak ediyorum. Şurayı açalım bakalım çatıda ne var hadi. Açtım. Hadi tırman. Çatıya tırman. Geliyorum, ben de geliyorum. Çok merak ettim ne var diye. Gir gir gir, orada içeri gir, harika. Aa biz buraya girdik ki ama. Aman ben de çok bir şey var. Burada bir şey yok ki. Buraya girdik zaten biz. Buradan çıkalım dur. Başka bir yer var mı? Şuradan gidiliyor bir yere. Aa, gel hadi aşağı inelim. Bir dakika. Ha doğru, bir dakika. Kart şuradaki kapı değil mi? Gel gel. Gel şu. Ana kartla levye. Aç aç. Aç mahzen. Çabuk gel Mustafa çabuk çabuk. Mahzene gideceğiz hadi. Evet arkadaşlar mahzene doğru şu an ineceğiz inşallah. Eyvah bıyıklı beni yakaladı Mustafa. Görmedim hiç. Beni yakaladı. Neredesin sen, neredesin? Geliyorum, beni bekle. Beni bekle, beraber gidelim. İnşallah mahzende güzel bir şeyler çıkar. Hadi gir. Açılmıyor mu? Açıldı açıldı. Gel.
Gidilmiyor ki buradan bir yere. Ya, Mustafa indim. Mahzendeyim, gel. Mustafa sen burada bekle, tamam mı? Hiçbir yere ayrılma buradan. Ben bakayım ne var ne yok, hemen gelip sana söyleyeyim. Kıpırdama. Burada saklan bekle. Şöyle bakalım burada ne var arkadaşlar. Evet, mahzendeyiz. Adam mahzen bile yapmış ya. Mustafa burası temiz. Buraya kadar gelebilirsin. Burası temiz. Buraya gelebilirsin. Şu aşağılara da bakayım. Evet. Mustafa. Karanlık hayalet. Burada karanlık hayalet var. Ana karanlık. Dostum seni de mi yap? Ah! Kayboldu lan. Aa bir dakika. Burada kapı var. Bak bir tane anahtar var. İçeriden de sesler geliyor ha. Lan içeride ne var lan? Gel şu taraftan gidelim. Başka bir yerde anahtarı bulmamız lazım. Seninle birlikte önce anahtarı bulalım. Ondan sonra da bakalım içeride ne var. Şunu açalım. Bura açıldı. Ha, anahtar burada Mustafa, al. Hadi anahtarı sen al. Gel peşimden. O kapıyı açmalıyız. Açtın mı kapıyı? Oo! Yuh! Kaç! Kaç! Karanlık hayalet kaç! Kaç! Eve git. Dur bakayım ne yapıyor. Bunu bir bakayım. Sen evde bekle. Ben şuna bir bakayım. Karanlık. Dostum orada ne yapıyorsun? Oğlum o ne tip? O ne biçim oturmuş ne oğlum orada? Bakayım. Lan! Ah, Mustafa ayağa kalktı. Allah ayağa kalktı. Hareketler yapıyor değişik değişik. Korktum, ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Ev nerede? Gelir mi ki bu? Gelmez belki de. Karanlık. Oğlum neden orada duruyorsun? Şşt. Niye dans ediyorsun? Oğlum karanlığa bak, horon tepiyor. Tevrit tevrit tevrit. Ho! Karanlık, dansçı karanlık. Oğlum dans etmeyi bırak. Dostum dans edip ne yapacaksın? Bıraksana. Adam eğlence yapıyor. Bildiğin dans ediyor orada. Dansçı karanlık hayalet. Horon tepiyor baksana. Hop. Allah! Mustafa! Mustafa! Allah! Mustafa geliyor. Gördün mü? Ne yaptı lan öyle? Allah gel dur lan. Lan dur. Lan. Tövbe estağfurullah, karanlık hayalet bana saldırdı. Dur tekrar gidip bakacağım. Niye öyle yaptı o? Allah Allah. Kafasına levye mi geçirsem? Tekrar bakmak zorundayım. Çok merak ettim niye öyle yaptığını. Aa burada. Karanlıkçım. Karanlıkçım. Bak ben sana kötü bir şey yapmadım. Bana bak. Bana bak. Ben sana kötü bir şey yapmadım. Neden öyle davranıyorsun? Ben sana ne yaptım ki ya? Allah Allah. Hareketler de hareketler. Sürekli danslar bilmem neler. Buradan gitti ya. Acaba burada gizli bir şey mi var? Bunu kafasına atsam durur mu?
Durmaz galiba. Buraya ayıcıkları asmış bekliyor. Karanlık. Dostum. Bak ben kötü biri değilim. Ay sana ayıcık getirdim. Dostum ayıcık. Ayıcık getirdim ayıcık. Karanlık. Ayıcık var. Allah gene geliyor. Karanlık. Bak oğlum dur, ne yapıyorsun? Dostum yapma. Hayır. Hayır karanlıkçım. Dur. Tövbe estağfurullah. Lan. Oğlum her seferinde beni neden yiyorsun? Ne buldun? El feneri mi? Ben inanılmaz korktum bu karanlık hayaletten ya. Hiç rahat durmuyor ha. Sürekli benimle uğraşıyor. Lan bana bak. Yeter artık be. Neden bana saldırıp duruyorsun? Bana cevap ver. Aa, yine horon tepmeye başladı. Hadi müzik eşliğinde horon tepiyoruz. Hop. Harikasın. Mükemmelsin karanlık. Tep bakalım, hadi bakalım. Karanlığın, hayaletin horon sahneleri. Oo! El ele tutuşalım mı? Karanlık el ele tutuştum, horon tepiyorum. Hop hop. Hadi oğlum. Horoncu karanlık hayalet. Hayatımda ilk kez horon tepen karanlık hayalet gördüm. Bu şimdi saldırır, dur. Hayaletçim sakin bak. Bana saldırmayacaksın değil mi? Şşt, dostum. Biz iyiyiz seninle. Arkadaşız, kankayız. Sakın öyle şeyler yapma. Dur geliyor. Allah kahretsin geliyor. Yemin ederim geliyor. Şu tipe bak ya. Allah! Yeter. Yeter artık be. Bildiğin beni yiyor ya. Evet arkadaşlar, bence daha yapacak bir şey yok. Mustafa ile bu kadar ilerleyebildik. Karanlık hayaletten artık ben bile korktum. Mustafa neredesin? Arkamda mısın? Ha nerede? Ha bıyıklı nerede? Hadi bıyıklıya görüşürüz diyelim ve çıkalım. Bıyıklı, bıyıklı mod çok güzel. Bak biz çok beğendik. Çok teşekkürler. Gel. Bak bıyıklı çok tatlı ya. İnanılmaz tatlı. Tombiş tombiş bir şey olmuş ya. Kaç oğlum, kaç kaç. Oğlum 7 sene niye kaçmadın? Bıyıklı yakalayınca evin içine ışınlanıyor tekrar. Evet arkadaşlar, çok değişik bir Hello Neighbor moduydu. Roblox'tu ama mükemmeldi. Gerçekten ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hepinizden çok güzel like'lar bekliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Şimdi yorumlarınızı okuyup videoyu kapatacağım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Yorumlarınıza geldik arkadaşlar. Nilsu ya bildirim sonradan geldi. İlk yorumu atamadım abi. Neredeyse her videona yorum atıyorum. Seni çok seviyorum. İsmi okur musun demiş. Nilsu'ya selamlar. Teşekkürler Nilsu'cum. Kod adı MRX'te abi yorumumu okur musun? Brawl Stars'a cezalı kutu açılımı yap demiş. Bir de iki tane de oyun önermiş. Yani cezalı kutu açılımı yapmam için çok ciddi hani para yatırmam lazım oyuna. Hani ya da işte kutu biriktirmem lazım. Bunlar da zor oluyor. Biraz daha böyle farklı tekliflerle gelirseniz arkadaşlar çok güzel olur. Yani Brawl Stars'ta böyle challenge'lar söyleyebilirsiniz bana. Kutu açılımı dışında yani şu karakterle şunu yap gibi challenge'lar söyleyebilirsiniz. Öyle videolar çekebilirim. MRX'e selamlar.
Şevval'de abi adımı okur musun lütfen demiş. Şevval'e çok selamlar. Uğur Tendik'te abi ismi gösterir misin? Kanalına aboneyim lütfen abi demiş. Uğur Tendik'e çok selamlar. Efsane Oyuncu Pro'da abi lütfen ismimi okur musun? Kralsın, komiksin demiş. Çok teşekkürler kardeşim. Brawl Stars'ta kutu biriktir aç demiş. Teşekkürler önerin için de efsane oyuncuya selamlar. Ayşe de abi ismi okur musun demiş. Roblox'ta arkadaşlık sınırı 200 demiş. Seni ekleyip de oynamayanlar da var demiş. Arkadaşlar Roblox'taki arkadaş listemi sıfırlayacağım. Komple sizleri yeniden ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Oynayanları yeniden ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Herkesi sileceğim. Sonra yeniden hepinizi tekrar ekleyeceğim. O yüzden sıkıntı etmeyin. Roblox'ta yeniden bir ekleme yapacağım size yani. Ayşe'ye selamlar. Brawler Burak'ta abi lütfen diğer videoda ismimi okur musun demiş. O baştaki şarkının adı ne demiş. Brawler Burak'a çok selamlar. İşte şu. Arkadaşlar bakın şurada ismi yazıyor şarkının. Bunu YouTube Stüdyo'dan aratıp bulabilirsiniz. Daha önceden de bir tane videomda ben bunu yayınlamıştım. Ben bu şarkıyı hızlandırıp kullanıyorum. Şarkının ismi Amo Chiquitia. Çukutu. Çukutiti. Öyle bir şey işte artık. Evet, devam edelim. Hayal Dünyası da abi benim ismimi de söylemiş ama Hello Neighbor oyunu demiş. Hayal Dünyası'na selamlar. Azerbaycan'dan da Ümit demiş abi ismimi okumamışsın demiş. Selamünaleyküm demiş. Aleyküm selamlar kardeşim. Sana da buradan çok selamlar. İsmini de okumuş olduk. PUBG Pro'su Mete de abi demiş ki ismi okur musun? PUBG'de seni bekliyorum demiş. Mete'ye çok selamlar. Brawl Reis'te abi YouTube kanalının ismini söyler misin demiş. Brawl Reis'e çok selamlar. Umut Baran yine ismimi okur musun demiş. Umut Baran'a selamlar. Samet Yılmaz abi videoda ismi gösterir misin ne olur demiş. Samet'e çok selamlar. Mavi Deniz, Bulgur abi ismimi okur musun lütfen demiş. Çok selamlar Mavi Deniz'e. Güney'de abi ismi okur musun demiş. Her gün video at izlerim demiş. Çok teşekkürler Güney'cim, selamlar. İkra yine aynı şekilde abi adımı okur musun demiş. İkra'ya çok selamlar. Yiğit Parlak abi ismimi oku demiş. Yiğit Parlak'a selamlar. Doğukan Ocak'tan da abi kaç videodur yazıyorum ismimi okumuyorsun. Lütfen yoksa abonelikten çıkarım ve like atmam demiş. Şöyle diyeyim size, lütfen yorumlarda bu şekilde belirtmeyin. Arkadaşlar kesinlikle böyle işte abonelikten çıkarım veya like atmam gibi şeylerle lütfen tehdit etmeyin. Çünkü hoş bir şey değil bu. Eğer kanalı sevmiyorsanız abonelikten çıkabilirsiniz. Doğukancığım hani kanalımı sevmiyorsan abonelikten çıkabilirsin. Like atmayabilirsin. Bu senin tercihindir. Ama lütfen işte ismimi okumazsan kanaldan çıkarım, abonelikten çıkarım gibi şeyler yapmayın. Hani seviyorsanız takip edin, sevmiyorsanız çıkabilirsiniz. Doğukan hani kusura bakma da güzel bir şey değil yaptığın. Hüseyin Atakan da abi çok sık yorum atıyorum demiş. Roblox'tan bahsetmiş. Abi ismimi okur musun demiş. Hüseyin'e çok selamlar. Ve bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Hem Hello Neighbor hem de Roblox'ta oyunumuz ama Hello Neighbor mod gibi olduğu için Hello Neighbor mod olarak yayınladım bunu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.